Bu hasırlar bir yetmişe iki seksen boyunda. Açalım abicim şunu.
Tamam.
Açacağız abicim. <laughs> Hep böyle yapıyor. Aferin sana. Açıyoruz. Nasıl ama İbrahim? Koyuyoruz şöyle. Evet. bir yetmişe iki seksen boyu var. Ve bunun farklı farklı bakınız renkleri var. Bir. Bir de bu renk var. Bakın şu renk muhteşem. Bakın bir de böyle bir rengi var. Bakın görüyor musunuz? Yeni bir renk. Bir yeni renk daha göstereyim. Muhteşem. Bu da süper bir renk. Bu da bir farklı. Bu da bir farklı. Evet. Bir de şunu gösterelim. Bakın bu da çok güzel. Bunlar Herevdeyim'de. Her evdeyim, her yerdeyim. üç yüz kırk dokuz doksana bunlar kampanyada alın derim. Üstünde piknik yapın, çadırların altına koyun, namaz kılın, ibadet yapın, çekirdek çitleyin, çöpe atmayın kabukları.
E, Herevdeyim, her yerdeyim. Herkese söyleyin.